Batuhan'ı seviyorum yine. Batuhan'ı seviyorum. Seviyorum, seviyorum. Hayır onu diyemem. Yok yok diyemem diyemem. Annem izliyor, ayıp olur. Orijinalini söyleyemem.
Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum yine.
Çalkala.
Bir, bir şey diyeceğim ama Samet lütfen küfür etme kanka.
Artık tekeli ucuzlat. Artık.
Abimizle Samet arasındaki ikinci özellik ne olabilir?
Hay küldan küldan. Bizim nasıl konumuz olabilir kanka? Küldan amına koyayım ya.
Bir dakika kafasına sıç.
Allah bütün gece kafamda uyudu, hiçbir şey yapmadı. Yalan.
Beni görebiliyor olmanız lazım ablacığım ya.
Seni görüyorum. Tamam geliyorum o zaman.
Aldım, aldım. Var. Gel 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 gel. Dur ya.
Ortam havuzun üstüne atlayın, havuzun üstüne giremiyor.
Komik amma amına koyayım bu jump scare.
Vatanı
Başkan yaklaşıyor. Güvenliğini alın.
Sekreter bitti, sıra bizde mi?
Peki Yaprak.
Aha.
Efendim Gugu.
Bir şahin olsan hangi parça olurdun?
Ya.
Trigger kayışı.
İşte ben.
Ya bu nasıl
Oğlum siz sexting falan mı yapıyorsunuz bizi anlamadığımız dilde amına koyayım?
Ben oğlum.
Çok yakışıklıymış Oha. <laughs> Oğlum çocuk çok yakışıklı. Salak mısınız siz?
Tamam Yağmur veririm.
E ne yapalım ya?
Discord'unu ya.
Yağmur da verir. Discord'unu ya. Discord'unu demeyi unuttum ya.
Ay coştu bunlar ayol.
İçin şehir içinde paylaşılır platformda bu aracın da kullanılması.
Bu ne ya? Citroen amı şey ami.
Portatif araba abi.
Dünya kadar Tucson olacağına minicik amin olsun.
Citroen amı yazıyor ama başlıkta.
Hardcore spor mu? Hayır, hard, ay hardcore spor mu? Hayır ne sporu? Taşınıyorum Can. Kimse yok. Bak Ferit'le Kemal taşınıyor. Ferit'in bile annesi gelmiş yardıma ya. Kaç yaşında. Ben kimsem yok. Tek başımayım. Çok zor. Bir de burası kız evi. Çok eşya var abi. Şimdi.
Biz varız be Nesrin.
Çok eşya olur.
Aga be.
Abi duygulandım.
<laughs> Aga be. Ya oğlum şu videonun sesini ayarlasanıza.
Mete, Mete'nin ee, beyinsel birazcık daha ee, zihinsel, zekasal kısımları mental açıdan bir hamsi yani Mete. Tamam mı? Böyle bu şekilde. Fakat fiziki olaya geldiğimizde <laughs> fiziksel e, fiziki şimdi Mete'yi boyut gözetirsek eğer hani Mete ay Mete'ye ay ne kadar tatlı bir çocuk diyebiliriz.
Evet. Evet. Vallahi bu lan ben.
Bir tane daire varmış elinizde. Sahibinden buldum. Oturmak istiyorum. Bana kiralayın. Kiramı hep öderim. Asla gürültü yapmam. Ve ağlamam. Karı kız eve atmam. Şarkı yazıp dinlerim. Oturur film izlerim. Diyorum. Bir eve daha gittik. Bir ev sahibi daha Samet'i gördüğü için evi bize vermekten vazgeçti amına koyayım. Yani Düşün, telefonla her şey anlaşıldı, konuşuldu.
Niye?
Dedik böyle böyle kira gününden gününe ödenecek falan filan. Tamam gelin dediler. Gördüler abi, biz dedi verdik, kiraya verdik dedi ya. Harbi söylüyorum, kiraya verdik dedi ya. Adam gelin dedi, on beş dakika sonra gittik kiraya vermişler. on beş dakika içerisinde.
Bana da aynısını dediler. Samet'le gittim diye.
Bizi beğenmediler, bizi beğenmediler. Metin Pırlıs'la gittik kiralamaya evi bir de. Adam ne dese beğenirsin. Kanalda izlemiyorum dedi. <laughs> Garip insanlarla karşılaşıyorum. Güzel oluyor ama. Garip insanlarla karşılaşıyorum ama güzel oluyor. Ee, komik anlara bir bakalım. Biz yokken neler yaşanmış Twitch platformunda. Çok güzel hareket diyenler. M C yok mu lan?
Yok yok cevap.
Gel gel. Gel lan sen de gel. La gel. Gel. Ya sikerim ananı, gel şuraya.
Neden durdun?
Kanka işte taşak mı geçiyorsun?
Ne oluyor lan? Emre ne oluyor Emre? Emre ananı sikeyim Emre.
Ya bak kanka bak harbi geriliyorum. Yapmayın.
Usta ne oluyor bana usta?
ya Bak, ne olursunuz bak.
usta Ananı sikeyim usta.
Müzik. Dehşet bir tane şarkı açabilir miyim?
Hayır. Hayır. Sadece devam et gel.
Kanka dönelim mi be? Ne olursun be. Gideyim biraz daha gideyim. Bu dere gidiyor. Bu ne ya?
Kanka gir şuradan bir yere ya. Sağdan mı gidiyorsun? Dönüyor mu? Ne yapıyorsan yap. Durma yolun ortası.
Kanka dönüyor bu.
Ne dönüyor lan?
O ne oğlum?
Ne nereye ya?
Kanka sus sen Mustafa yapma. Mustafa sakın yapma.
kanka, Seri, kanka, seri, kanka,
Ara arabayı çarparım. Yapma, arabayı çarpacağım. yapma.
Kanka, Seri, kanka, kanka ne olur seri. Mal mısın oğlum, hadi amına koyayım.
Ananı bacını sikeyim. Ölüyordum korkudan.
<laughs> Fuck my life.
Hadi gene iyiyiz.
Arkamdan vururlar.
Hadi bakalım.
Ya amınıza koyayım ya.
Kameranın
<laughs> Kameraya ne oldu ya? Hadi aslanlarım hadi.
Kaybediyorlar lan.
Yok yok kaybetmiyorlar kaybetmiyorlar. Oğlum bunu geçerseniz üç bin doksan veriyorum. <laughs> Hadi.
Klip alın.
üç bin doksan vereceğim, bas. Bas. Helal olsun. Helal,
Helal olsun.
Şaka yaptım ama olsun. Kazandım.
Amına koyarım mı?
Kemal abi seni Instagram takip et.
Oğlum ben oyunda yapmayın sikerim ha. Ben oyunda yapmayın ha. Oyunda vurmayın ha.
Instagram.
Ana çay getir.
Oynayacağım oynayacağım.
Ana çay please. Adam burada. Adam.
Orospu şu. Bu nasıl bir silah? Oğlum spreyim de çok iyiydi ya. Ananı avradım. Ama bir sprey attım hepsi gidiyor gibi hissettim lan o an. Vallahi öldü dedim herhalde ya. He, aynen aynen. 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 Dur oğlum dur. Atacağım. Tıpık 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 tıpık. Hele sıkıyorsun ya.
Kemal ne içiyor alkol olarak mı? Sa- sen kolonya içiyor. <laughs> Biraz sert seviyor. Basın bizi çek bakalım ya yarın manşetlere doğru.
Çekeyim efendim. Ben Atkılı Severler ve Melisa Stratejik Haber Merkezi Karamanoğulları Gazete İl Birimi Genel Kurgu Müdürlüğü Yardımcılığı Asil Gazeteci Gazetecilik ve Katman Üniversitesi Siyasi Bilimler Üniversitesi Teyyare Tayyar. Bir gülümserseniz.
Teyyare tayyar mı? Teyyare bizi biraz güzel bir çek bakalım bir.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ben tam anlayamadım. Neydiniz?
E ben mıydı sen?
Revive'ladım, kalkmıyor mu?
Kalkmıyor. Kalktı.
Kalktı kalktı şu an ayakta.
Lan harbiden kalktı bu sefer. Net kalktı. Tam kalktı yani.
Ha uçağı mı diyorsun?
Aha uçağı kaldırdım. Ülkeye bir bak. Ananı s**eyim.
Bu nasıl bir bak
yardım, havadayım düşüyorum. İyi bari kuma düştüm, kuma düştüm, bir şey yok. Bir şey yok.
Ee, Gökhan bugüne kadar Amerika'ya giden işte Gökhan gibi videolar çeken Amerika'da et fiyatları, araba fiyatlarından değilim ben dedi ki bu. Sana sapladı.
Gökhan Ya.
Baş başasınız.
YouTube yaptığını ben bilmiyordum senin açıkçası.
Sen fake Uber'i tanımıyor musun ki bu?
Sen benim topraklarımda video üretiyorsun.
Twitch, ben Twitch izlemeye yeni başladım açıkçası.
Bugün yani.
Bugün yeni geldim. Evet.
Hiç tanımıyorsun yani bizi. Benim yan işimi falan bilmiyorsun.
Hayır.
Ben Mofos'ta şeyim, part time oyuncuyum.
Mofos. Tabii ya, Mofos seviyorum ben. Uzun zaman.
Bakayım. Mofos.
Bak bak İzel, Mofos neymiş?
Mofos gerçekçilik por... Mofos nedir?
Bu yayında ne oluyor peki?
Hoş geldiniz, sağ olun.
Abla beslediğin en ilginç hayvan neydi? Batu izliyor mu?
<laughs>
Tutuyorum ve şöyle.
Soğan da lazım. Yok. Bozar. Bozar.
Karnım Ya.
Soğan bozar. Menemen olsa okeydi.
Şöyle ikiye bölüyorum.
<laughs> Sen bilirsin prenses.
Guys, say together. One, two, three. Come with me. Guys, can you say? Say, say, hadi go. One, two, three.
Oğlum bugün Lego'nun oyununa bizim benim nickimde kim oynuyor lan? Togril mi oynuyor?
He, Togi.
İlk beş yüze sokmuş beni.
Daha da yükselmiştir ya. üç yüzde falan da herhalde.
Togi o hesabı ilk ona sok, sonra bana ver.
Abi o hedef koydu. İlk otuz bire sokacak.
İlk otuz bire mi sokacak?
otuz bire sabitleyecek, otuz bire.
Sabitleyecek orada.
Sonra troll.
Bir baktım Lego'nun yayınına aynisinemalar yazıyor. Herkes de ben zannediyorum, ben de bozuntuya vermedim ha. Soran olursa çaktırmayın. Çağrı abimiz biraz oynuyor kalsın. Ben değildim oğlum. Ben ne? O, o Elo'da benim ne işim var? Ezra Çınar'cığım. Senin hesap, benim hesap değil, kendininkini değiştirmiş.
Ama orada troll fena olmaz mı Çağrı o Elo'da?
Baba o Elo'nun trole affı yok ki. Trolleyemezsin yani o Elo'da.
Elendi.
Tek bir yanlış infoda mütlenirsin. Ve bırakırlar oyunu. Sen sandın ben. E, senin seviye oralar. Ya oralar ama ben o kadar çalışmadım ya. Çalışsam yaparım çünkü.
Aynen, kesin yapar.
Tabii ya, okursun baba Azra Çınar. Tabii aynen. Ya Baytar. Iy, <laughs> falan demiş. Ya Baytar ne alakası var kardeşim? Niye kitleleri bu şekilde şey yapıyorsun? Oyuna geçeriz birazdan.
Come with me. Senin Allah cezanı versin. Aldım eli.
Ah be Lego.
Kanka Semih ya.
Kahpe.
Ya.
Beni vurdu şeref.
Abi Ferit abi buradan geçti mi?
Kahpe. Buna lan Google tam senlik bir oyuna benziyor. Bu oyunun adı ne lan? Biz de oynayalım madem.
Ya ben iniyorum bu attan, bu rezalet amına koyayım ya. Bu gerçek bir rezalet. Kalkanım da yok. Ananı sikeyim. Yardım edin, yardım edin. Ananı sikeyim. Aa, ölüyorum. Aa, hayır. Vurma ne olur. Merhamet. Merhamet ama senin için orospu çocuğu. Puh.
Kim? Allah Allah. Vallahi. Ah! Allah kahretsin, ben niye böyle çığlık atıyorum? Gir, girin içeri, bir şey var içeride, bir bakın ona. Ne yapacağız abi, ne yapacağız amına koy? Bookstore. Beni çekiyor, beni çekiyor.
Çek çek, vur coşkuyu, vur coşkuyu. Al, al beni.
Ne oluyor lan?
Beni, beni hayal et de çek. Çek beni.
Erkek adam işemez, siki ağlar. Ne?
Geliyor. Sen duymuyor musun onları? Alo. Efendim abi. Abi az önce aramıştım da sizde şey var mı? Ee, kutu kürdan var mı? Kutu kürdan.
Ha, yok kardeşim ya. Ama istiyorsan restorandan beş altı tane yollarım.
Yollarsan çok iyi olur abi. Çok sağ ol.
Tamam.
Lan beş altı yetmez ki Çağrı.
Kardeşim seninle bir alakası yok amına koyayım. Ben kürdan lazım ya, Allah Allah.
Götüne mi sokacaksın kürdanı?
Samet bir konuş bakayım.
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz.
K'ler patlıyor gibi Samet sende. Bir daha bir K de.
K.
Ü de.
Ü.
R de.
R.
D de.
D.
Hadi.
Ananın.
Ama reaksiyon time'ı çok iyi, anladın mı?
Bak ya, hiçbir sorgulamaz mı ya bir insan?
<clears throat> Ooo, Efe Uygaç da geldi bak. Yok mu Kore'miz diyor. Efe gelir misin lan harbi?
Çok güzel makara olur bu arada Efe Çağrı da gelse.
Uy.
Çok eğlenceli olur.
Efe Çağrı, Eray
Kore'de vlog gidersek. Ya gidiyoruz da.
Jurox.
<laughs> Bak Eray Jurox öyle.
Tak. Ver gol. Şöyle bir golüm var.
Oy.
Hissediyorum, anladın mı? O vuruşu hissettim.
Bir ay değil, bir ay değil. Gidersek bizim orada en fazla üç gün, dört gün falan yani. Bir ay, o bir ay duramayız ki orada. Kim nasıl dursun bir ay amına koyayım. Maid Cafe blok çekme. Maid Cafe ne lan? Bak vallahi sözüm olsun, Kore'ye gidersek orada kesinlikle bir tane vlog çıkartırız. Hatta bir iki tane vlog.
Maid Cafe'yi söyleyeyim mi?
Söyle.
Anime cosplayleri yapıyormuş. Garsonlar anime cosplayliymiş.
Sen ne diyorsun?
Git gidecek. Çok iyi olur orada.
Çağrı gitsene oraya.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi öyle.
Anime cosplayler'e mı şey yapıyormuş, garsonluk yapıyormuş?
E, aynen öyle.
Tamam, oraya kesin gideriz. Ben gitmeden biraz anime izleyeyim o zaman. Boss Life usulü yayın yapacaklarmış. Evet, Ferit de dedi. Orada sarmaz mı ama? Bir de ghostlayan yok, şey yapan yok. Herkes kimse tanımıyor. Herkesle muhatap olabilirsin. O güzel olur. Otobüse binme. Niye dayıyorlar mı? Niye binme? Sarmaz mı? Sarar sarar. Sarar. Aşıyı bu hafta olacağım ya. Ama bir şeyi öğrenmem lazım. Hangi aşıları kabul ettiğini bir öğrenmem lazım.
Belho.
Aşıların tam mı? Köpek miyim oğlum ben? Aşıların tam mı ne demek ya? Allah Allah, tam. Niye öyle bir muamele?
Harika üçgen, harika üçgen hocam. Tak tak. Tak.
Oğlum ne güzel gol atmış lan bu Jurox.
Golü kes, golü kes.
Yurt dışında asla yapmamanız gereken sekiz hareket ne bu Mami?
İzle abi, sen Kore'ye gideceksin ya, öğren. Yani belki yanlış bir şey yapma.
C T R L V'de mi tutuyorsun bu videoları ya?
Yok yok, iyi ilerliyoruz.
Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri.
Yoksa duymadın mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hatta Yasak bile olabilir.
En sevdiğim kanal.
Aha.
Başınızın derde girmesini istemeyiz. O yüzden bu ilginç görgü kurallarını sizin için araştırdık. Hazırsanız başlıyoruz. sekiz numara Tayland. Çatal bıçak nasıl tutulmalıdır? Cevabı dünya genelinde aynı. Sol elde çatal, sağ elde bıçak. Tek bir yer hariç Tayland. Yerel halk burada neredeyse tüm yemekleri kaşık ile yiyor. Çatal ise sadece yemekleri kaşığa ittirmek için var. E bir şeyi kesmek istersek ne olacak diye soruyorsanız kesmeyeceksiniz.
E tamam, pilav kaşıkla yenir.
Çünkü Tayland mutfağında her yemek küçük lokmalar halinde hazırlanır. Bu sebeple bıçak kullanmanıza gerek kalmaz.
Bu ablam ama yoğurdu öyle mi yiyor yani? Görsel o mu?
yedi numara İtalya. Ayaklar birleşik, aşağı yukarı sallama hareketi. İşte bunu İtalya'da asla yapmamanız gerek. Çünkü anlamı neredeyse bir küfürle aynı. İtalyanlar bu hareketi sinirlendiklerinde, karşılarındaki insanın aptal olduğunu ima etmeye çalıştıklarında kullanırlar. Yani yemek için aşçıya teşekkür ederken bu hareketi yaparsanız
Ya Türkiye'de de yapmıyoruz ki bu hareketi amına. Ayşe böyle böyle yapsın seni ne yapar biliyor musun? Abi on numara yapmışsın amına koyayım yine her zaman gibi. Bunu zaten Türkiye'de de yapmıyoruz ki bunu amına koyayım. Ayşe teşekkürü böyle mi ediyoruz?
başınız derde girebilir. Onun yerine şu hareketi yapabilirsiniz. İşaret parmağınızı Seda Sayan gibi yanağınıza dokundurun ve elinizi sağa sola oynatın. İşte oldu. İtalyanca'da yemek çok lezzetli dediniz. altı numara Gürcistan. Sırada bulunsun. Sofrada şarabı yudum yudum içmek çok büyük saygısızlık sayılır. Gürcüler şarabı sadece kadeh tokuşturduktan sonra içerler ve bir sonraki kadeh tokuşturma anına kadar kimse şarabından yudum almaz. Kadeh kaldırılır ve herkes büyük bir yudum alır. Bizdeki rakı sofrasını ve yudum yudum içilen rakıyı gördüklerinde eminim çok şaşırıyorlardır.
Allah Allah.
beş numara Çin.
Ne alaka? Ben gittim o kadar bir şey görmedim.
Diyelim.
Sen Gürcistan'a niye gittin?
<laughs> Nasıl yani?
Pezevenk sen Gürcistan'a niye gittin? Onu açıkla önce.
Niye gitmeyeyim ya?
Eee. Şerefsiz seni.
Ya Gürcü hamsisi diyeceğim de küfür yerim ya.
Seni şerefsiz. Gürcistan'a senin niye gittin herkes biliyor.
Mami.
Neye gitmişim?
Yüzerek mi gittin diyorlar.
E, ebenin...
Allah Allah, sen niye bu kadar agresifsin ya?
Ki Türkiye'de beş çayına davet edildiniz.
Velet piç.
Sonrasında nezaketen bardakları ve çaydanlığı yıkamak isteseniz kimse sizi garip karşılamaz değil mi?
Yok ya.
Ama bunu sakın Çin'de denemeyin. Çinliler çaydanlıklarını asla yıkamazlar.
Niye?
Özellikle geleneksel çömlek çaydanlıklarını.
Bunlar da gelenek göre ben Çinli olmuş olabilirim bu arada. <laughs> Ben de de Çin adetlerini ben yapıyor olabilirim yani mutfak kısmında en azından. Bunlar da bütün pisliklerini bir geleneğe göreneğe bağlamışlar ya.
Ne güzel lan.
Ne güzel?
Çaydanlık.
Anladım. Hadi oyuna geçelim ya. Ne bir şey bakacağım.
Çağrı N F T'ni yapmışlar.
Nasıl N F T mi yapmışlar?
Attım.
Kanka bu ne ya?
Kaç para?
Kaç lan bu?
Bu ne kanka? Kaç Ethereum?
Sıfır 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 sıfır.
Aa, bir, bir, birden başlatmış.
Kulağını kulaklığı da yapmış.
Kulaklığı da yapmışlar.
<laughs>
Hisse alırız ha bundan böyle satıştan.
O ses Almanya diyorlar. O ses Almanya'da ne oldu kanka bizim kaçırdığımız?
O, onu izlemen lazım.
Hani ne oldu ki?
Oğlum
Çok ekstrem bir şey mi oldu?
O ses Almanya. Yargı dağıttık Türkler olarak.
Evet.
Öyle mi diyorsun? As bayraklara durumu mu?
Gerçekten öyle.
Aynen öyle.
Asas. Asın harbi.
Jürilerin hepsini döndürttük.
Maymun bunun kısası vardı.
Bak neler oldu, zor zamanlar bizi buldu. Hiç sormadı.
Yağmur muydu lan o?
A Turkish Song.
Hayır be.
Mehmet. <laughs> Mehmet.
<laughs>
Yaralarımızdan vurdu.
Benim eski nişanlı.
Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yer toz dumandı, zaman göz ardı. Kandırdı kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonu budur diyen dilin, kalbin yalan ve nam yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünya
Harbiden Seda Sayan dönmedi bir tek. Bas kız. Tan Taşçı'nın değil mi bu? Tan'ın değil mi bu şarkı? Tan.
Aha, tamam.
Evet.
Adam da yazmış aga. Adam yazmış, kadın da güzel okumuş. Yalan yok. Ama T R'de dönmezlerdi ablaya.
Bundan sonrası Almanca abi, biliyorsan dinleyelim.
Biliyorum oğlum, ne biliyorsan ya. Ha neresi Almanca?
Tamam o zaman. Konuşmalar. Anlatsana bir de bize.
Öncelikle çok etkilendik. Güzel bir şarkı seçimiydi. Ee, burada çok etkilendik yani genellikle Almanca şarkılar söyleniyor.
Ich bin erstmal ein bisschen geflecht, sorry. Ich bin Zeynep, fünfunddreißig Jahre, komme aus Berlin, gleich hier um die Ecke.
Ben de çok heyecanlandıysam kusura bakmayın. Gerçekten ee, çok heyecanlıydım. Ellerim titriyordu şarkı söylerken.
Es gibt Türken.
Bir an yükselemeyeceğim zannettim ama siz değerli jürinin karşısında da orayı kaçırdım.
Zeynep, ich hatte von oben bis unten überall Gänsehaut.
Ee, Zeynep, ne kadar zamandan beri müzikle ilgileniyorsun?
Ich habe manchmal das Gefühl, es gibt so Momente, an die wirst du dich ganz, ganz lange erinnern.
Ee, Almanya'da aktif olarak müzik yapıyor musun yoksa yoksa hani ee, bu programdan sonra mı müziğe tam olarak yöneleceksin?
Und ich glaube, das war jetzt gerade einer. Das war auf jeden Fall einer der bewegendsten Momente, die ich bei The Voice erleben durfte.
Sesin inanılmaz güzel. Duru bir ses tonun var.
Zeynep, das war ein bewegender Auftritt. Ich hatte so krass Gänsehaut wie ganz, ganz selten Da ist Fluss drin auf der Bühne.
Zeynep, e, tüylerim diken diken oldu adeta. Ses tonundaki o buğulanma, aynı zamanda bu eseri bu şekilde yansıtman beni çok etkiledi.
Ich habe kein Wort verstanden von dem, was du da gesungen hast.
Uzun zamandan beri böyle etkilenmemiştim. Çok tatlı bir kadınsın aynı zamanda.
Aber ich glaube, ich konnte spüren, dass da wahnsinnig viel Emotion und auch wahnsinnig viel Schmerz drin steckte. Und es war sehr, sehr besonders.
Şeyden bahsediyor hani geçmişe yönünden bahsediyor.
Vielen Dank.
Bu, bu tarz bu tarzını korumanı ve e, sesindeki şeyi
Vielen Dank.
Von handelte denn das
kaybetmemeni, programda benimle beraber devam etmeni istiyorum.
Das, das Lied heißt Yalan, übersetzt heißt es Lüge.
Burada sizin karşınızda olmak gerçekten çok mutluluk verdi bana.
Es ist tatsächlich ein Lied, wo es um Trennung geht, um Sehnsucht.
Ee, inanılmaz heyecanlıydım ama buraya çıktıktan sonra bazı şeyler değişti ve tam olarak kendimi ortama adapte edebildim.
So sechzig Prozent singen Liedern aus der Türkei. Ähm, ja, es war mein erster Wunsch, ein türkisches Lied zu singen und es zu erreichen, einfach die Emotionen rüberzubringen.
Türkiye, Türk şarkıcıların e, bu tarz daha içli ve güzel şarkıları da bulunmakta.
Und wenn ich jetzt wirklich sehe, dass ich das übermittelt habe, ist das das größte Geschenk, das ich überhaupt erhalten habe heute.
Fakat e, dünya henüz bilmiyor bunu. Buradan Tan'a da çok sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı gönderiyorum. Çok güzel şarkı yazmış.
Zeynep, du hast mir gerade was angetan, was ich echt auch lange nicht mehr erlebt habe.
Tan'ı zaten tanıyoruz diyor. Tan, Tan'ın Almanya konserlerine gelmiştik daha önceden diyor.
Wir Musiker neigen dazu, Musik anders zu hören als der Normalverbraucher.
Bizim e, kuzen tarafı Türkiye, Samsun tarafından var diyor.
Auch hier und da mal sehr analytisch.
Ya siktir.
Aber ich habe das komplett vergessen, gerade, dass ich selber Musiker bin.
E, Tan'a git, Tan'ın konserine giderdik onlar da diyor zaten.
Es war so durchdringend gerade.
Çok kendi has, kendine has bir adam.
Ich hatte wirklich überall Gänsehaut. Ich wette, jeder hier, jeder hier im Raum, hört vor dem Bildschirm auch.
E, Fettah Can var diyor bir tane de. Fettah Can da var diyor ve mükemmel diyor bu adamlar. Bu adamlar üretiyor diyor.
Du hast mir gerade was gegeben, was
Ama diyor sana gelecek olursak gerçekten duyguyu yansıttın. Belki anlayamadık şarkının sözlerini ama duyguyu anladık. O yüzden sana çok teşekkür ederim dedi. Ben e, ilk duyduğumda inanılmaz etkilendim. İnanılmaz etkilendim ve e, hareket edemedim. Kaldım. Adeta kaldım. Diğer arkadaşlarımın dönmesiyle beraber ne oluyor amına koyayım burada şeklinde e, bir şey verdim ve kafam döndü adeta senin sesinin karşısında. Döndüğümde ise işte senin gibi bir güzel bir insan hanımefendiyle karşılaştığım için çok mutlu oldum. Beni seç. Böyle bir şey yok. Çok iyi. Ben burada olmaktan, hepinizin önünde olmaktan çok gurur duyuyorum. Yani ben burada kiminle yürüyeceğim ismi seçeceğim belki ama evet hepiniz benim için. Olamaz amına koyayım. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Tabii ki beni seçmelisin. Tüylerim diken diken oldu. Bu kadar insanın önünde seninle söz veriyorum. Sana Almancası söyleteceğim.
Bin sehr gespannt, wofür du dich entscheidest, weil die Musik in keine Schublade.
Yeter herhalde. Gerisi biraz geyiğe bağlıyor çünkü. <laughs> Ne oldu lan Mami?
Valla savaşçısın abi, saygı duyuyorum ya. Vallahi.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Bu ne lan, remix mi?
Baba sen bunun remixlerini mi buluyorsun sürekli?
Evet.
Bir de Aleyna Tilki'yi dinleyelim, sonra oyun.
Niye böyle bir, hastalığa
Ya telif yememen için her şey senin için be Çağrı.
Harbi mi diyorsun? Hani onu basmayayım yok, telif yemeyecek şekilde basayım.
Heh, aynen.
Ha. Yalan yalancayı konuşuyorsun. <laughs>
<laughs>
Ee, tamam artık oyuna geçelim o zaman he?
Hadi.